One place, blocktube.tv.
Günün bu saatinde çarşamba akşamüstü 5.30'a yaklaşırken piyasalar biraz soluklanıyor gibi. Ama perde arkasında tablo hala oldukça ilginç. Crypto Slate'de yer alan bir habere göre 2025 yılında kripto saldırılarının sayısı neredeyse yarı yarıya azaldı. Yani manşet ilk bakışta olumlu. Ancak işin dikkat çeken tarafı şu. Saldırı sayısı düşerken tekil saldırıların yarattığı finansal kayıp çok daha büyük hale gelmiş durumda. Daha az ama çok daha ölümcül diyebileceğimiz hackler konuşuluyor. Özellikle köprü protokolleri ve merkeziyetsiz finans altyapıları yüksek tutarlı hedefler olarak öne çıkıyor. Bu tablo bize şunu söylüyor. Güvenlik açıkları azalıyor olabilir ama saldırganlar artık daha sabırlı, daha planlı ve daha büyük balığın peşinde. Blockchain ekosisteminde sadece fiyat takibi değil, altyapı güvenliği ve risk yönetimi de en az o kadar önemli hale geliyor. Projelerin kod denetimi, kullanıcıların ise cüzdan güvenliği bu dönemde daha da kritik. Sen bu konuda neredesin? Daha güvenli ama yavaş ilerleyen projeleri mi tercih ediyorsun? Yoksa yüksek risk, yüksek potansiyel tarafı mı sana daha cazip geliyor? Birazdan bu yoğun gündemi ritimle dengeleyeceğiz. BlockTube.tv'de kal. Şimdi enerjiyi dans pistine taşıyoruz.
I've been